4 günlük Kuzey Afrika seyahatini bitirip dün gece yurda gelen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı Atatürk Havalimanı'nda büyük bir grup karşıladı.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı ulan beni buraya? Okul! Yol! Tapu! Bırakın onu, beni dinleyin. Ve de şunu unutmayın, atasözüdür. Oylarınız damlıya damlıya, dağdan kestim kereste.